Samet kaç kaç geliyor. Toprak Ali geliyor Samet. Yakaladı Samet. Kaç Samet. Geliyor, yakaladı Toprak Ali, yakaladı. Toprak Ali çok hızlı gidiyor bak, çok hızlı gidiyor.
Aa, tren çarptı. Aa, kırmızı ışık yandı, duramıyor.
Evet. Toprak Ali koş, kaç kaç kaç, Samet geliyor Toprak Ali. Aa, Toprak Ali'nin treni devrilmiş Samet.
Ben onu onu takarsa devrilmez.
Onu takarsa devrilmez değil mi?
Evet.
Evet.
Önce şunu takalım.
Önce onu tak, evet.
Değil. Dur, olmadı. Nasıl oldu? Aa, düştü. Sen yapsana Samet. Yap.
Aa, Samet'in treni de kaza yaptı.
Samet'in dizi.
Evet, geliyor geliyor, çuf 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 çuf. Nasıl geliyor Toprak Ali tren? Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Yok adını adını adını. Kapatma. Aç.
Heh, böyle daha güzel oldu, evet.
Evet, burada da güzel oldu.
Değil mi, böyle daha güzel oldu. <laughs>
Baba bak.
Heh, bakayım. Allah Allah. <laughs>
Ben de bakacağım.
Sen de bak, gel. Bak nasıl kullanıyor treni Samet. Oo, ne kadar hızlı gitti ya. Ne kadar hızlı gitti o tren öyle Samet. Samet göremiyorum senden treni, göremiyorum. Oo, geliyor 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 tren. Toprak, aa, kaza oldu Toprak Ali bak. Samet Deniz Usta kaza yaptı.
Bak, işi yok.
Bakayım ne yok?
Camı yok.
Evet, camı yok. Kim kırdı?
Ben bak ben bir ben abimin bir zekadan gördüm, o kızdı.
<laughs> Heh. O kırdı değil mi?
Evet, ben gördüm.
Evet. Bravo Samet'e, tebrik ediyoruz. Sen de yapabiliyor musun Toprak böyle?
Evet.
Evet. İkiniz birden yapın bana. Bana doğru yapın ikiniz birden. Hepimiz böyle. Samet. Böyle yapın hadi ikiniz birden.
Ben çok seviyorum. O zaman kızdıysa ben onu çok seviyorum.
Kırdıysa çok mu seviyorsun?
Evet.
Neden? Oyuncakları...
Aa, Samet kayboldu.
Aa, kayboldu.
Bak.
Ama o tül orada bir kımıldıyor. Tül neden kımıldıyor acaba? Toprak Ali, ben çok korktum ya. Toprak Ali, o tül bize doğru geliyor perde. Toprak Ali. Toprak Ali kaç.
Perde kırılacak.
Toprak Ali. Perde, perde, Allah kaç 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 Toprak Ali. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Çağır Samet, koş koş, ambulans çağır. Nani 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 nani. Nani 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 nani.
Ay Samet'in çoraplarında.
Evet, Samet'in çoraplarından. Nani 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 nani. İğne yapacaksın mı? Bak çok acımış.
Tahmin ediyordu.
Evet. Doktor Samet geldi bak. Aa, iğnesini de getirmiş. İğnesini de getirmiş.
Hadi yap böyle.
Yavaş yap ama acımasın, tamam mı Samet Usta? Yavaş yap Samet Usta, yavaş yap. Acımasın Samet Usta.
Acımadı benim de.
Tamam. Oo, iğnesini yaptı doktor. Oo, ovaladı geçti. Ay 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 ay. İyi oldun mu Toprak Ali?
Ben de sana iğne yapayım.
Gel. İğne yapacakmış Samet sana. Samet. Sana iğne, sen de düştün ya demin. Sen de düştün ya demin.
Poposuna yapacağım.
Sana da iğne yapacakmış. Aa! <laughs>
<laughs> Poposuna yap.
Acıdı mı? Acıdı mı? O babam öpeyim geçsin.
<laughs> Öyle sert yapmayın.